Merhaba arkadaşlar. Bugün size kanalımın, yani HungerCraftXL'nin amacından bahsedeceğim. Çok güzel bir giriş yaptım. Evet, HungerCraftXL'nin amacı Redstone eşyalarından bazılarının yapılışlarını göstermek. Yani mesela bu. Sonsuza kadar fırlatan fırlatıcı demişim. Mancınık. Bunu da kendimi tanıtıyorum. Bu ayrı bir şey. Bir de bunun birinci bölümü vardı. Asansör. O nereye gitti bilmiyorum. Şu anda iki tane serimiz var. Eşyalar. Evet, asansör bu. Sonra geri gidelim. Bir de Hunger Kapışmalar X'le. Buradaki amacımız yapı kapışması. Sadece ismi değişik. X'le ismini kesinlikle ben kendim buldum. Büyük kanal anlamı falan versin diye ama. Amacı eşyaların yapılışını göstermek, craftingleri göstermek ve elle yapılan ne bileyim iron golemleri falan göstermek. Kanal reklamı bu kadardı. Hoşçakalın.